Sevim'le beraber aynı kombinleri yaptık. İki gerizekalı. Alo. Ramen yemeye gidiyoruz. Ne alaka? Ne alaka? Sevim'in canı çekmiş. Ee, Ororo. Ororo'ya gidiyoruz. Deneyimlerimi paylaşacağım. İki gerizekalı aynı giyindik derken o kadar hani o kadar aynı giyindik ki.
O kadar saçma ki.
Geldi. Geldi. Afiyet, sağlık olsun. Itadakimasu. <laughs> Gyoza.
Seni sildim telefon defterimden.